Selamlar arkadaşlar. Bugün ve yarın 3 Kasım'da soğuk hava atağı geliyor. Kuzey Kırım hattından. Kuzey ve orta kesimlerde sıcaklıklar hissedilir derece azalıyor. 3-4 Kasım'da tekrar 5-6 Kasım'da yine kuzey bölge, iç bölgelere doğru orta kesimleri etkileyen soğuk hava atağı var. Daha sonra ay ortasında yine soğuk hava atağı ihtimali var. Son verilerde 15 Kasım'dan itibaren biraz daha sert soğuk hava atağı ihtimali var. Evet, yine Rusya üzerinden geliyor. Biraz daha kuvvetli. Bu sistem geldiği takdirde kuzey bölgeler böyle Karadeniz sahilleri böyle 300-400 rakımlarda özellikle yağışlar kar şeklinde olur. Karadeniz, Marmara yüksekleri, İç Anadolu, Doğu Anadolu çevreleri yağışlar direkt kar şeklinde olur. Yağış durumu da bu sistemde biraz daha etkili görünüyor. Yağış durumuna bakıyoruz tekrar. Yağışlar yarın özellikle Karadeniz, Marmara'nın doğusunda şöyle hafif yağışlar var. Samsun Ordu arasında biraz daha etkili. Bir etkili yağışsa Şırnak Hakkari arasında yer yer çok kuvvetli yağışlar var. Yarın sabah saatlerinden sonra. Daha sonraki yağışlara bakıyoruz. Herhangi bir yağış var mı? Güneydoğu ve Doğu Akdeniz'de böyle bölgesel yağışlar var. Orta Karadeniz ve Doğu Karadeniz'de 5 Kasım'da yağışlar var. Yükseklerde kar şeklinde. Diğer bölgelerde önemli yağış yok. Genelde kuru soğuk iç kesimlerde yer yer eksilere düşen sıcaklığa var. İç Anadolu gibi. Ancak en etkili yağışlar 15 Kasım'da Karadeniz üzerinden giriş yapıyor. O soğuklar kuvvetli girdiği takdirde yağışlar kuvvetini artırıyor. Marmara, Karadeniz çevrelerinde. Kar yağışı da iç kesimlerde başlıyor. Daha küçük, düşük rakımlarda kar yağışı beklentisi var. Özellikle 16 Kasım ve 17 Kasım'da şöyle Doğu Karadeniz iç kesimleri, İç Anadolu'nun doğusu, Doğu Anadolu'nun kuzey çevrelerinde, bir de Marmara'nın yüksekleri ve Batı Karadeniz'in iç kesimleri, Bolu çevrelerinde yağışlar 16-17 Kasım'da kar şeklinde olabilir. Genelde yağışlar yine kuzey bölgelerde etkili. Özellikle Doğu Anadolu gibi Karadeniz'in yükseklerinde yağışlar biraz daha etkili olabilir. Biraz daha vade uzun olduğu için yine ileriki günlerde tekrar o yağışlı ve soğuk hava atağına bakarız. Yağışlar değişiklik gösterebilir. Ancak 15 Kasım'dan sonra soğuk hava atağı biraz daha kuvvetli gelip sıcaklıkları kuzey bölgelerde dahi böyle 5 derece civarında, 5-6 derece civarına düşürmesi bekleniyor. Son güncel veriler bu şekilde. Bir dahaki videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.